Evet, gel. Yedi, üç. Daha, aynı yerden, aynı yoldan bir, üç, bir, üç. Bu sefer diğer tarafa yaklaşacağız. Diğeri burada bitecek. Evet, başladık. Tersten devam ediyoruz. Evet, iki oldu. Biraz böyle kısaldı. Evet. Geri git, devam, düz devam. Dönün devam.
Ee, öncelikle şunları belirtmek istiyorum. Haliliye Belediyespor'un bir parçası olmaktan çok mutluyum. Ee, antrenmanlarımıza başladık. Gayet tempolu, güzel gidiyor. İnşallah e, güzel sene geçireceğiz. Elimizden gelen en iyisini yapmaya hazırız. Haliliye Belediyesi'ni en üst seviyelere çekmek için buradayız. Allah yardımcımız olsun.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Geçen sene güzel bir iş başardık ve e, çok şükür Efeler Ligi'nde Haliliye'nin olması gereken yerdeyiz. İşimiz bu sene çok daha zor. Bir de pandemi süreci var. Maalesef böyle bir sıkıntıya rağmen Allah'ın izniyle çok güzel bir takım kurduğumuza inanıyorum. E, rakipler çok güçlü, herkes çok yatırım yaptı. Ama genç, e, tecrübeli yabancılar kattık, iyi yabancılar kattık. İnanıyorum ki bu sene inşallah şu pandemi süreci Allah'ın izniyle biter. Her şeyin öncesi sağlık. Ondan sonra tribünlerde Urfa'ya bu takımı çok güzel bir takım izlettireceğimize inanıyorum. Ee, bu konuda e, bize yardımcı olan belediye başkanımız Mehmet Can Polat'a, belediye başkan yardımcımız Sayın Mehmet Erol'a, e, başkanımız Mehmet Tatlı'ya, tüm yönetime, bizim ekibimize, yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah Haliliye'nin yüzünü kara çıkarmayacağımıza inanıyorum.
Dönüşte biraz daha çok bilekten, biraz çok.
Bir dışarıya. Evet, geldik. Çok yavaş.